Herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. 6 Eylül Salı ve aktüel ürünler günü. Bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle Dost markasının bidon yoğurtları var. Bunlar 2 kilo, fiyatı ise 28 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Namet müfe var. Bunlar da 150 gramlık. Fiyatları ise 13 lira 50 kuruş. Burada ise el piliç parmak köfteler var. Bunlar da 500 gramlık. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş bir fiyat var. Burada ise Pınar markasının şöyle uzun sosisleri var. Onları da sizlere bir göstereyim. Bunlar da 430 gramlık. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Yine burada ise Namet markasının afyon sucuğu var. Bunlar da 300 gramlık, fiyatı 49 lira 50 kuruş. Burada ise Polonez Fit Yaşam var. Bunlar da 60 gramlık, fiyatları 5 lira. Burada ise böyle karabiberli dana büfe var. Füme. Bunlar da 9 lira 50 kuruş. Burada ise Fit Yaşam et var. Bunun da fiyatı 9 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Dost markasının çilekli kefirleri var. Burada ise orman meyveli. Bunlar da 250 gramlık, milimlik pardon. Fiyatları ise 7 lira 50 kuruş bir fiyatları var. Evet, burada ise Aknaz yağlı tost peyniri var. Bunlar 1,5 kilo, fiyatı ise 120 lira. Evet, burada ise Özgülü tost peyniri var. Bunlar da 1 kilo, 1,5 kilo pardon. Fiyatı ise 145 lira. Bunlar böyle dilimli tost peynirleri. Evet, burada ise böyle Sarıyer limonata var. Bunlar da 1 litrelik. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatı 8 lira 50 kuruş. Kapi böyle şeftali var. Bunlar da 330 milimlik, fiyatı ise 5 lira 75 kuruş. Bir de böyle portakallı olanı da var.
Bunun da aynı şekilde fiyatı 5 lira 75 kuruş. Burada ise Kaanlar markasının şöyle siyah zeytinleri var. Şöyle sizlere bir göstereyim. Bunlar 1 kilo, fiyatı ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Tat markasının Tatköy tatlı biber salçası var. Bunlar da 550 gramlık, fiyatı ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Evet, burada ise şöyle Sek markasının sütleri var. Çilekli, muzlu ve kakaolusu. Bunlar da 180 milimlik, fiyatları ise 3 lira 75 kuruşa geliyor. Bilginiz olsun. Böyle sütler. Evet, burada ise Eti markasının çikolatalı gofretleri var. Bunlar da 2 lira. Burada ise Dimes nektari var. Karışık meyve suyu. Bunlar da 200 milimlik, fiyatları ise 4 lira. Evet, burada ise Tat ketçap, Tat markasının ketçap ve mayonezi var. Bunlar da avantajlı paket. Her biri 560, ketçap 650, mayonez ise 550 gramlık, fiyatları ise 36 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Nadılar Nodo var. Bunlar da körili ve tavuklu var. Bunların da fiyatları 2 lira 50 kuruş. Burada ise böyle karamel tarçın sandviç bisküviler var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 23 lira 50 kuruş. Burada ise Eti yer fıstıklı karamelli nugovlar var. Bunların da fiyatları 11 lira 50 kuruş. Bunlar dörtlü olarak satılıyor. Burada ise Saklıköy kakao kremalı bisküviler var. Bunlar da 3 paket var içinde. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruş. Burada ise biskrem var. Bunlar da 200 gramlık, fiyatları 11 lira 50 kuruş. Burada ise Ülker 9 kat küp gofretler var. Bunların da fiyatları 15 lira 50 kuruş. Yaz çayları var. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle ananaslı, portakallı, böyle karpuzlu. Şöyle göstereyim, çilekli. Bunların fiyatları 8 lira 50 kuruş. Burada ise meyveli barlar var. Bunlar da Mixway markasının, fiyatları ise 4 lira. Böğürtlenli, vişne, erik, çilek, hurma ve şeftali olanları. Dediğim gibi fiyatları ise 4 lira.
Evet, burada ise Senfoni markasının bulaşık deterjanı var. Bunun 4 litrelik fiyatı ise 42 lira, 42,5 lira bir fiyatı var. Burada ise Bulut konsantre yumuşatıcı var. Bunlar da Gizemli Bahçesi. Şöyle göstereyim. Bunlar 1,5 litrelik, fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine böyle Fakir markasının şöyle parke temizleyicileri var. Bunlar da 1 litre, fiyatı 14 lira 50 kuruş. Burada ise Şi markasının bulaşık deterjanları var. Bunlar da 1 litrelik, fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Burada ise Finish markasının Kosla Finish. Bunlar da leke çıkarıcı 1800 litrelik, fiyatları ise 54 lira 50 kuruş. Yine Finish Quantum hepsi bir arada 80 tabletlik. Bunlar da fiyatı 149 lira. Burada ise Axe markasının yüzey temizleyicisi var. Şöyle göstereyim. Bunlar 750 milimlik, fiyatı ise 5 lira 50 kuruş. Burada ise Güldal köpük çamaşır suyu var. Bunlar da 750 milimlik, fiyatları ise 15 lira 50 kuruş. Burada ise Cif markasının şöyle mutfak serum var. Şöyle ultra serum, bunlar da 70 milimlik, fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise erkek çocuk atletleri var. Bunlar Z takımı. Şöyle göstereyim, buna 5-6 yaş. Böyle zaten mavi bir de beyaz rengi var. Bunlar erkek çocukları için, fiyatları 28 lira 50 kuruş. Yine böyle boxerlar var. Erkek çocukları için böyle ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Burada ise ip askılı kız atlet, kızlar için atletler var. Bunlar da pembe ve beyazları var. Fiyatları ise 28 lira 50 kuruş. Evet, burada ise slipler var. Bunlar da kız çocukları için ikili olarak fiyatları 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle solo tuvalet kağıtları var. Bunlar da 8'li olarak satılıyor. Şöyle sizlere bir göstereyim. Evet, burada böyle 8'li olarak. Bunların da fiyatları 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle Kofu markasının dev ruloları var. Şöyle göstereyim. 270 yapraklı jumbo olarak geçiyor. Bunların fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Jenvili markasının şöyle bebek bezleri var. Bunlar aylık paketler. Şöyle göster sizle, bunlar aylık fırsat paketleri 5 numara. Fiyatı 168 lira.
Bir de 82 adet var. Burada ise 6 numarası var. Bu da 70 adet var. Fiyatı ise aynı şekilde 168 lira. Evet, burada ise Nivea sıkılaştırıcı var. Şöyle siz çıkarabilirsem. Evet, böyle 250 milimlik. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Bu C vitaminli. Esnek ve 48 saat nemlendirici. Bunlar kuru ciltler için. Burada ise böyle yara bantları var. 10 ve 15'lik olarak satılıyor. Fiyatları ise 5 lira 50 kuruş. Burada ise lisanslı çocuk çorapları var. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları ise 9 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle ıslak mendilleri var. Bunlar da Jenvili markasının şöyle beşli cep ıslak mendilleri. Bunlar da her birinde 10 adet var. Fiyatları ise 10 lira. Burada ise kalbum var. Kireç önleyici. Bunlar da 650 gramlık. Fiyatları ise 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise mikrofiber temizlik bezleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise kireç önleyici formül. Bu da Soda Plus var. Bunlar da 500 gramlık. Fiyatları ise 13 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Palex markasının şöyle süngerleri var. Bunlar da sihirli sünger. Fiyatları ise 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle Ernek sirkeli var. Çok amaçlı temizleyici. Bunlar 2 litrelik, fiyatı 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Finish'in bulaşık makine temizleyicisi var. Bunlar 250 milimlik. Fiyatları ise 22 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Finish bulaşık makine tabletleri var. Bunlar da 110'lu, fiyatları ise 120 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.